As a contract worker worker you have been lo lo loan loaned one of the company's prestigious autopilot vehicles. This is your home base. Additionally, you have access to a terminal which is full of use. Routing to moons. Perhaps the most important hatta ne oldu?
Sikerim onu ya gel.
Yapma. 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 Ha. Korkmuyorum. Ananı. An
<laughs> Klima bunu ya.
Ben de senin sikini.
Oğlum ya. Sikeceğim. Şu an beni mi demeyeyim?
Spinleyecek misin yoksa?
Beni mi amına koyacağım. Aa!
Hadi.
Alo. <laughs> Bekle. Amcık herif. Zengin versus fakir. Amına koyayım, ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ha, bu birazcık bug'lı da kanka, sana bir tane dokunsa yok olacaksın biliyorsun değil mi?
Mor falan atmasın da. Direkt.
Mor atıyor da başlangıç.
Aka. Ananı aka. Mor, kırmızı, mavi. Ların aksiyle kaçıracağız.
<laughs> Bir dakika dursana aga.
İra irade gücümüzle onu korkutacağız. Aha. İrade gücü. Oh! <laughs> Dünyanın en saçma.
Aa, tutturamadım.
Basa da istediğin kadar tutabiliyorsun ama eşek Ali.
Nasıl T P G? Yok ki.
Doç. Adamım benim.
Ben çok iyiyim adamın bu oyunda. Tık.
Ananı avradını.
Ya oğlum tutturuyorum.
Zangetsu. Ananı al.
Birazcık korkuyorum.
Bekle, giriyorum. <laughs> Girme girme girme. Örümcek oradan bana bakıyordu.
A Aynı anda girelim mi?
Gel.
üç, iki, bir.
Aa gitmiş.
Hani?
Şu karşıdan bana bakıyordu. Ananı avradını.
Değil mi?
Bir, bir de bu bak içeriden çıktı. Dur. Ark.
Ya adam mute'lu be kanka, anlaştık yine adamla yani.
Ananı sikeyim mi dedin adama, ne dedin de ne nasıl anlaştınız?
Kanka ya bar kasabilir miyim dedim adama. Adam da e...
Ananı av. Neyse sen şimdi kendi satarsan biraz Robux kazanırsan sonra bir geri kalanları gruba ekleriz.
evet.
Kötü düşünme. <laughs>
Resim geldi diyecektim. Ali'nin amına koyduğum için. Aa, tekrar hıçkırdım. Amına sikeyim.
Untitle'lar.
Yıllar
Git, korkuyorum bak, elimde kürek var, vurmayayım ağzına.
Aa!
Ne bir de? Ah.
Aa bu serverda şey olacak, event olacak beş dakika sonra. Ananı. Ha çarptı. Yardım et. Ölüyor.
beş.
Kafamıza düşebilir.
Bilmiyorum. Hangi ama?
Aa, Allah belanı.
Egze'deki mi?
Örümcek geliyor. Gel. Gel. Bak.
Liraymış.
üç yüz değil lan, yüz elli. yüz elli Robux'muş.
Oha, daha fazla değil mi bu Ali?
Kanka gel nasıl mo monk lüf Ananın ama. <laughs> Amına koydum. Sese bak. Orospu çok. Ne?
Tık tık ve
Sadece common. Amına koyayım. O ne? Aa orospu çocuğu.
kanka bak sesi
Orospu çocuğu.
ne kadar zor biliyor muydun?
Kaç gen veriyor? <laughs> Oh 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 oh. Amına koyayım ya. Sese bak orospu.
Konuşma lan.
Tamam.
Konuşma.
Tamam.
Tam hızlı doğru.
<laughs> Oh, canım dolsun.
Hadi. Gel buraya.
Gelmiyorum. Gelmiyorum.
Ama o bug değil yani. Fucking'i sansürledim ban yeme diye.
Bak değil zaten. Ban ya kanka o zaten şey değil kanka. Dur bir. Kedi. Interact. You cannot interact with the combat.